Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kardeşimin hesabını kasıyoruz. Ee, bakalım ne kadar kasabileceğiz. Umarım e, güzel bir şekilde kasarız. Abo, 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 abo. Var ya durum vahim ha. Vallahi durum vahim. O tarafı alırız, şu tarafı alırız. Her türlü o tarafı alırız. Ee, şu tarafa da bir tane şey atsak. O tarafı da alırız. Bitti maç. Şöyle. Niye böyle oldu bilmiyorum ama. otuz kupa aldık. Altın sandığımız var. Hemen altın sandığımızı açalım. Burada bir tane kupa sandığımız var. Açalım. Bir şey çıkmadı. Olsun. Ha dur. Ha şuna verelim. Hadi şunları bir yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Devcik. Şunu da yükseltelim. Bir daha yükseltelim. Tamam. Hadi bakalım. Hmm. İki oldu şeyimiz. Hadi bakalım. Bu arada arkadan şey görünüyor dersiniz, görünsün, ben onu. İçiyorum yani. Hadi bakalım. Gülüm yanlış yere oynuyorsun. Ben bu tarafa oynayacağım. Destemizin şeyi düşük olduğundan çok rahatlıkla istediğim şeyi atabiliyorum şu an. Ve o tarafı alabilir miyiz? Alma şansı.
Yere uçak çekmiş herif. Yok amına. Aynen.
Orayı alırız. Orayı çok tamam. Tamam, çok güzel. Bakalım. Adamla biraz çatıştık ama ben pek anlamadım ne oldu. Tamam, o o tarafa şey yapsın. Ben doğru şu tarafa birazcık güm güm yapayım. Abi o tek atıyormuş. Ay ay ay, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Orayı alırdı. Orayı vallahi alırdı. Bir an ümitlendi o da.
Tamam, iki kat iksir geldiğine göre artık biraz, biraz değil hatta bayağı rahatlayabiliriz. Çünkü ben o tarafa oynayacağım. Her türlü o tarafa oynayacağım. Hiç kusura bakma. Canım kardeşim benim. Sen de o tarafa mı oynayacaksın? Gel kapışalım gel. Yapma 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 yapma. Bak şurada az kalmış. Az bir vaktimiz kalmış. Bravo. İyi oyundu. Hadi bakalım. seksen dokuz kupa yaptık. Hadi bir maç daha girelim. Ee, uzun zamandır ben normalde video atmıyordum ama ee, bir an oynarken gördüm kardeşimi. Ondan sonra dedim ver ben, ver ben senin hesabını kasayım. Video haline de getireyim. Abo Pekka. Pekka'nın en sevmediği şey tabii ki de iskelet ordusu. Ben şöyle destemi göremiyorsunuz ama öyle yapınca da şeyi göremiyorsunuz. Abo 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 abo. Hayır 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 hayır. Ben dedim aha gittik bir anda. Yok, sakin. Sakin de. Oraya bak, bir iki tane vur. Bir, iki. Tamam. Kardeşim. Pekka. Seviyorum seni ya. Hiri hi. Bunlar ne diye bağırıyor bilen var mı? Şimdi o oraya oynayacak, ben o tarafa oynayacağım. O benim tarafıma oynayacak. Abi yeter, atma şunu. Hayırdır inşallah. Onlar oraya azar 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 vuruyor vallahi ya.
Pekka hadi gülüm, hadi gülüm, hadi. Seviyorum seni ama işte. Alırız orayı. Çok iyi be. Hadi be dev, hadi dev, hadi dev bir daha. Hadi be. Dev, hadi dev, hadi dev, hadi dev. Hadi dev, hadi, hadi dev. İşte bu be. İşte bu be. Devin gücü abisi, devin gücü be. Devi seviyorum, bu yüzden seviyorum. Bu ne lan? Git lan şimdi. Bir tane de e, altın kutu açıyoruz. Hadi bakalım. Yeni bir kart açtık. Yeni
Yeter lan yeter! Yeter!
Neyse şunları bir yükseltelim bakalım. Evet, başka yapabileceğimiz bir şey yok. Ki elli kupadan yüz yirmi kupaya kasmışım. Yani e, çok aman aman bir marifet değil ama yine de kasarız yani, değil mi? Kasılmaz değil. Kardeşim şöyle bir barbar çanağını çıkartmak istiyorum. Evet. Barbar çanağına kadar e, kasarız. Part part videolarda yaparız bunu. Bu part bir olsun. He? O zaman e, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.